Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Altmış üç yetim, altmış üç ilimiz. Yıllar gelir geçer, kuşlar gelir geçer. Her geçen seni bizden parça parça götürür. Mustafa'm, Mustafa Kemal'im.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Bozkır Anadolu Lisesi Müdürü Mustafa Bindebir'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Doğadaki tüm canlılar gibi insanoğlunun da yaşamının bir sınırı vardır. Ancak bazı insanlar vardır ki yaşamları boyunca yaptıkları eserlerle, insanlığa yapmış oldukları hizmetlerle yaşamından sonra da varlıklarını sürdürürler. Yaşamını milletine adayan, bir imparatorluğun küllerinden yepyeni ve güçlü bir devlet ortaya çıkaran eşsiz lider, üstün devlet adamı, büyük bir komutan ve dahi olan Atatürk'ü, Atatürk bu ender insanlardan birisidir. Türk milleti yaşadığı en zor badireleri bağrından çıkardığı kudretli liderler ve kahramanlarıyla atlatmış, geleceğini o liderlerin mirasları üzerine inşa etmiştir. Bu yüzden aziz milletimiz tarihini ve tarihe yön veren atalarını her zaman hatırlamıştır. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yetmiş dördüncü yıl dönümünde kendisini anmak ve onun mirasına olan minnettarlığımızı ifade etmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Milletler büyük evlatlarıyla soluk alır. Her milletin tarih sayfasında büyük kişilere rastlanır. Mustafa Kemal Atatürk savaşlardaki başarısıyla büyük asker, yönetimiyle büyük devlet adamı, görüşlerindeki sağlamlık, doğruluk, gerçeklik, uluslararası ilişkilerde güvenirlik, barış ve insanseverlik değerleriyle evrensel bir kişidir.
Aynı çağda yaşayan gerek kendi milletleri gerekse dünya içinde endişe ve korku kaynağı olan bazı liderler bugün ya unutulmuş ya da kötü miraslarıyla anılır olmuşlardır. Atatürk ise sevgi ve saygıyı uyandırarak Türk milletini çağ ile, çağ ile tanıştırmaya gayret edip varlığına teminat altına almaya yöneltmiştir. Yalnız on Kasım'da değil, düşünce ufkumuzda Atatürk'ün mücadele azmi, bizlere yürekliliği, yüklediği sorumluluklar ve gösterdiği hedefler tekrar tekrar konuşulmalıdır. Ülkemizin en zor anında bile düşünüp ortaya koyduğu milli hedefler ve stratejilerin hatırlatılması, bu tür çabaların anlam ve değerinin çok iyi bilinmesi gerekmektedir. Şunu hiç unutmamalıyız ki Türk milletinin hayatımızda Atatürk bir dönem değil, bir yeni bir dönemin başlangıcıdır. Onun öncülük ettiği eserler eksiksiz olmadığı gibi tamamlanmış da değildir. Genç kuşakları bekleyen en önemli görev bu başlangıcı sürdürmektir. Beni görmek demek yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, hislerimi anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Sözlerinde ifade edildiği gibi Mustafa Kemal ülküsünü kavramak, özümsemek temel amaçtır. Cumhuriyetin nasıl kurulduğunu unutmayacak, onun nereye geldiğini bilerek geleceğe sahip çıkmak Türk gençliğinin temel görevidir. Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyebilmek, yeni çağdaş medeniyeti yakalayıp aşabilmek, kendimizi çağdaş düşüncelere göre yenileyebilmek, tahlil ve yaklaşımlarımızı klişelerden arınmış açık bir zihinle yapabilmek, mücadelemizi Mustafa Kemal'in irade gücü, azmi, bağımsızlık aşkı, cesareti, disiplini ve kararlılığıyla gerçekleştirmek de mümkündür. Bu duygu ve düşüncelerle aramızdan ayrılışının yetmiş dördüncü yılında Türk ulusunun yüreğinde ölümsüzleşen Büyük Önder Atatürk'ü bir kez daha saygı ve sevgi ve saygıyla anıyor, yüksek hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Ruhu şad olsun.